Arkadaşlar merhaba. Bizler bir e, terk ediliş, bir ayrılık, bir sıkıntı yaşadığımızda eğer bunu tam olarak kanıksayamazsak, nedenlerini içimize anlat-, anlatamazsak o dönemde geçmişte yaşadığımız bu sıkıntıyı geleceğe aktarırız. Nasıl aktarırız? İlişkilerimizi bu gerçeğe göre düzenleme eğilimindeyizdir. Örneğin oradaki terk edişi diğer insanlara has kılarak, onların da bizi terk edeceğini düşünerek hayatımıza devam ederiz. İnsanlara temel güvenimizi, hayata olan temel güvenimizi yitirerek geçmişi geleceğe taşırız. İşte bu durum bizim sosyal ilişkilerimizi, ilişkilerden aldığımız doyumu, keyfi ciddi oranda etkiler. O keyfi alamadığımızda da keyif almak bir maddeye düşer. Bu sigara olabilir, çikolata olabilir, ekmek olabilir, alkol, uyuşturucu gibi, e, teknoloji bağımlılığı, ekran bağımlılığı gibi. Aslında biz rahatlamaya çalışıyoruzdur, keyif almaya çalışıyoruzdur. Alışveriş gibi daha çok alışveriş yaparız. E, tüketme eğilimine gireriz. Yiyerek, satın alarak, zamanımızı tüketerek, boş durarak, çalışmayarak hep o anı kanıksayamadığımız, nedenlerini anlayamadığımız o anı yaşarız, yaşatırız. E, bu nedenle kilo veremiyorsanız, dikkat ettiğiniz halde tam istediğiniz sonuçlar alamıyorsanız, devam ettiremiyorsanız beslenmenizi, disiplinli bir şekilde uzun vadedeki hazlarınızı için, uzun vadedeki hazlarınız için bugün sabredemiyorsanız, muhtemelen altta geçmişte yaşadığınız o anı aktarım olmuş olabilir. Ee, bunu neden anlatıyorum? Ee, kilo vermelerde en büyük sorun kendini suçlamak. Ama bir nedeni var. Bu nedeni bilirseniz kendinizi suçlamazsınız. Nedenini anladığınız zaman, e, yediğinizin, neden böyle davrandığınızın sebeplerini kavradığınız zaman kendinizi suçlamak yerine odağınızı arttırır, kendinize olan sevginizi heba etmezsiniz ve yapmanız gereken işte daha gayretli olursunuz. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.